E, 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 e.
Mehmet, şu ocağın altını da kıs. Bak mayonez de karıştır, kesilecek gel. Maydanozları yıkadın mı?
Mayonezi mi karıştırayım, maydanozları mı yıkayayım ha?
Hepsini yap, hepsini yap. Rahmi, çıldıracağım, çok yoruldum, uyumuyor mu hala?
Yok Mukaddes uyumadı. Hala cin gibi bakıyor, böyle böyle cin gibi.
Nasıl yetiştireceğiz bu siparişleri ya? Hangi bir işe yetişeyim ben anlamadım ki.
Oluyor mu bu, bir baksana.
Ver bakayım. İyice çırpacaksın oğlum, iyice. Bak çırp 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 çırp. Al. Hah. Ay, dibi tuttu. Ay şu Özgelerin yaptığına bak. Nasıl yüzüstü bıraktılar bizi görüyor musun? Ne halde olduğumuzu da biliyorlar. Ne olurdu yani bu akşam yola çıksalardı?
Sen dedin ama Mukaddes. Sen git dedin. Onlar da yük olmamak için gitti.
Rahmi, asabımı bozma, vallahi canım burnumda. Senden alırım hırsımı.
Öyle değil mi ama? Ne güzel dün yardım etmişlerdi. Bugün de yardım ederlerdi. Ama sen surat yaptın, gittiler.
Oho, onların işleri bitti bizle. O kadar yardım ettik, ev açtık, koşturduk. Adam geldi burada camı çerçeveyi indirdi, bir de zarara girdik. Böyle mi teşekkür edeceklerdi bize? İş olunca bak nasıl arkalarını dönüp kaçıyorlar hemen. Sen ne laf dinliyorsun? Topla şuraları hadi, elimin altı boşalsın hadi.
Merhaba.
Oh, hoş geldiniz. Merhaba, buyurun.
Ben bir porsiyon su böreği bir de çay rica edeceğim.
Aa, bizim dışarıya siparişimiz vardı, servisimiz yok bugün.
O zaman kapatın hanımefendi ya da kapıya yazın servis yok diye.
Aa, oldu canım, bağış üstüne.
Ay ne ayıp şey. Esnaf olacaksınız bir de müşteriyle konuşmayı bilmiyorsunuz.
Senden mi öğreneceğiz be?
Mukaddes. Hanımefendi, vallahi kusura bakmayın. Siparişler yetişmiyor. O yüzden eşimin biraz sinirleri bozuldu. Aslında yardım ediyor. Onun gerçek işi değil bu. Gerçekten.
Rahmi, bir de diz çök istersen. Allah Allah ya. Elin huysuzuna laf yetiştir.
Öyle deme Mukaddes, öyle deme. Müşteri veli nimettir.
Ay sen çok biliyorsun zaten. Ay kavrulmuş. Ay.
Mukaddes bunun karnı acıktı.
Mukaddes abla.
Ay imdat.
Okuldan arıyorlar kesin, sipariş soracaklar.
Ay yangın var, vallahi yangın var diye bağıracağım ha. Al tepsiyi şimdi. Onu değil, büyüğünü. Hamur dönmez onun içinde.
Bunu mu?
Heh. Şimdi bütün unu tepsinin içine ele.
Mehmet, yardım etsene sana zahmet.
Allah Allah. Bırak çocuğu. Dök hepsini bir kere de.
Ama almaz ki bunun hepsini.
Almayacak zaten. Tepsiye eğlenecek Allah'ım ya Rabbim. Üstten üstten değil Rahmi. Allah. Rahmi koy eleği tepsinin içine. Koy. Koy geliyorum ben.
Tamam tamam, yapıyorum ben yapıyorum. Sen Elif'i doyur Elif'i. Şimdi
Öf. Rahmi bırak bırak Allah aşkına bırak. Bırak Rahmi bırak. Ara şunları. Vallahi motor taksam yetiştiremem akşama kadar ha.
yetiştiririz yetiştiririz. Bak oluyor oluyor yaptım yetiştiririz.
Abi, abi yine o adam.
Kim ki o adam?
Aa, Özge'nin eniştesi değil mi o?
Ne işi var o adamın burada?
Rahmi çıkma şimdi sen. Mehmet koş koş yalnız bırakma onu, koş.
Hey!
Rahmi gir içeri sıçratma üstümüze.
Sana diyorum ne dolanıyorsun ne dolanıyorsun?
Nalan dışarı çıksın bir. Konuşacağım onunla.
Yok Nalan malan gitti o yok hadi.
Yoklar yoklar gittiler onlar yoklar.
Yalan söylemeyin. Burada çalıştırıyor musunuz biliyorum.
Bak gitmezsen şimdi polis çağıracağım şimdi.
Rahmi gir içeri hadi.
Ne kafanı sallıyorsun be ne kafanı sallıyorsun?
Rahmi gir içeri hadi.
Utanmadan bir de kapımıza kadar gelmiş ya utanmadan.
Gel bakayım kamerada çıktı mı gel.
Yoktur. Kameralara görünmemek için yaklaşmadı. Akıllanmış artık.
Adam bizi hiç rahat vermeyecek ben size söyleyeyim.
Ne oldu Mukaddes? Kimi arıyorsun?
Kadir Bey'i arayacağım.
Arama arama. Kerim telaşlanır şimdi arama.
Hadi sen şu çocuğun gazını çıkar. Vallahi sinirlerim alt üst oldu ha. Sanki çok az dert varmış gibi başımızda. Bir de bu. Ha, bastır Rahmi bastır. Tam orası.
Hadi bakalım.
Ha.
Bunları da koştur götür. Tamam mı? Ben de yarınki işlere başlayayım. Ben yarın bir hastaneye gider gelirim. Şimdi işler sıkışmasın.
Tamam.
Rahmi, okşama. Bastır iyice, bastır. Yetişecek mi yetişmeyecek mi, yetişecek mi yetişmeyecek mi diye gerilmekten böyle kas katı kaldı vücudum.
Mukaddes, korkuyorum ama. Acıyacak diye korkuyorum. Ben bastırırsam canın acıyacak.
Aman canman kalmadı bende zaten. Ay çok yoruldum. Ne elim tutuyor ne ayağıma. Ay biz hangi işe koşacağız diye düşünürken... Ah, herkes, nişanlar, kutlamalar. Ay! Burada dedikse öldürt demedik Rahmi. Ee Meryem Hanım?
Hı.
Kadir Bey alyans yerine böyle bir tek taş mektaş almamış mı?
E buna bile gerek yoktu bence. Bir sembol işte.
Sende de ne şansa. Bunca yıl bir hastane odasında nişanlanmak için mi bekledin?
Ya hep bunun hayalini kurardım. Gençliğimden beri.
Olsun ama olsun. İki göre bir olunca samanlık seyran olurmuş.
Öyle denir de bu durum için öyle denmez. Ay vallahi ben anlamam. Kerim iyileştikten sonra böyle çalgılı çengili güzel müzikli bir gece istiyorum ben. Fahrettin Bey de burada. O da gelir.
Ha o da gitmez artık değil mi? Yani Kerim iyileşene kadar gitmez herhalde.
Vallahi Kerim'i vuranın kim olduğunu ortaya çıkarmadan gitmez sanırım.
Nasıl çıkacak ki ortaya? Kerim kimseyi görmemiş. Yaşaranlar da yapmamış. Mustafa da orada değilmiş, Ildır'daymış. Yani şahitleri varmış, siz öyle söylediniz.
Lan bozacının şahidi şıracı. Bunlar kim bilir kimleri kafalamışlardır şahit diye.